Herkese yeniden merhaba. Eğer bu videoyu izliyorsan Kış Etkinlikleri serisinin ilk videosunu izliyorsun demektir. Bu seride yaklaşık 4-5 video falan olmasını düşünüyorum. Çünkü çok fazla etkinlik var ve çok uzun olup sizi sıkmak istemedim. İlk etkinliğimize başlayalım o halde. İlk etkinliğimizde bir kar küresi yapacağız. Bu kar küremiz için malzemelerimiz silikon tabancası, çeşitli renkte evalar, evamızı çizmek için bir kalem, herhangi bir kavanoz. Ben bu kavanozu önceden BİM'den, hani bu naneli şeker kutusu var ya, ondan vardı evde, bunu kullanacağım. Ama şu an sanırım BİM'de yok. Dün baktım <laughs> bulamadım. Hatta bunu evde bulunca çok sevindim. Pomponlar. Böyle bir şey buldum. Bunlar strafor. Kırtasiyede karşıma çıktı. Öyle aldım. Beyaz sim. Gliserin. Gliserin de simlerimizin havada daha yavaş yavaş dökülmesini sağlayacak. Ve biraz su. İlk olarak kavanozumun kapağını açıyorum. Ve buraya istediğim kar küremin içinde ne görünmesini istiyorsam onları yapacağım. Ben evadan yapmayı tercih ettim ama siz evde hani böyle düğünlerde falan magnet veriyorlar ya, onları falan yapıştırabilirsiniz. Ya da evinizde daha sert bir cisim varsa onları da buraya yapıştırabilirsiniz. Güzel görünür. Aynı parçadan iki tane yapıyorum. Bir tanesini ortadan ikiye bölüyorum. Onu da şöyle yapacağız. 3 boyutlu gibi olacak. Bir tanesini de arkadan yapıştıracağız. Gövde için de aynı şeyi yaptım. Yine aynı şekilde. İki tane gövde yaptım. Bir tanesini ortadan ikiye kestim. Buralara silikon tabancasıyla yapıştırıp 3 boyutlu bir görüntü yapacağız. Kavanozumuzun kapağı biraz içe doğru olduğu için yaptığımız şeyler aşağıda kalacak. Onun için altına bir destek olması için ben kullanmadığım bir silgiyi yapıştıracağım silikon tabancasıyla. Daha sonra bu gözükmesin diye etrafını beyaz pomponlarla kapatacağım. Ben şimdi bunları yapıştırıp geliyorum. Evet, yapıştırdım. Ağacım biraz büyüktü, onu kırptım. Silikonu bol bol sürün. İyice yapıştırın. Bakın silgiyi kapattım. Bu şekilde. Şimdi Buzumuza suyumuzu döküyoruz. Gliserin döküyoruz. Ne kadar çok dökerseniz o kadar yoğunluğu olur. Karıştıralım. Boncukları koymuştum ya, bunlar çok havada kaldı. Görüntüyü bozdu. Onun için onları çıkarttım. Tekrar kapatıyorum. Ben kar küremin şu kapak kısmına pomponlar yapıştırdım. Siz isterseniz kurdele, eva, o tarz şeylerle de süsleyebilirsiniz.